yirmi bir Aralık'ta uyku lazımsa da CarrefourSA. En uzun gecede uyku tutmayanlar için ürünleri sayıyoruz. Karnabahar, domates salçası, ayçiçek yağı, kereviz, pırasa, ıspanak, yumurta, tereyağı, yoğurt, beyaz lahana, kırmızı lahana, kara lahana, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, pazı, pancar, enginar, brokoli, spagetti makarna, burgu makarna, limon, palamut, somon, levrek, çipura, jumbo karides, roka, göbek marul, domates, salatalık, zeytinyağı, mantar, satsuma mandalina, sıkma portakal, peynir, yeşil zeytin, siyah zeytin, greyfurt, nar, armut, ayva, ayva reçeli, kivi, muz, zencefil, Trabzon hurması, kestane.